Oh.
Yani yemin ediyorum yok yok böyle bir şey ya.
Keşke yedirmeseymişsin bana.
Ay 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 kuzum, ben nereden bilebilirim? Bana söyleseydin bu tür bir alerjinin olduğunu.
Benim 20 seneden beri var, alerjim var oğlum.
Ah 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 canım benim. Ah canım benim ya. Ah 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 kuzum.
Çok kötü oldum, çok çok.
Çok acıyor mu başka bir yerin? Sadece miden mi?
Midem, başım, midem çok kötü oldum, çok, çok, çok.
Sadece bir başın dönüyor. Oo. Of.
Bülent Hanım? Evet benim, evet benim. Ben size haber vermek istedim. Safiye Hanım zehirlendi. Evet ya, hiç sormayın. Ben onları 2 dakika yalnız bıraktım. Hemen bir restoran gibi, restoran demeye bin şahit ister. Zaten böyle acayip pis bir yere girmişler. Bir de alerjisi vardı biliyorsunuz Safiye Hanım'ın. Alerjisi olan her şeyi de yemiş bir de üstüne üstlük yani. Hani böyle bir İngilizce'de dertlerini de anlatamamışlar zaten herhalde. Yanlışlıkla yemişler, evet. Allah'tan evet ben yani gittim onları buldum, sordum. Tam o sırada zaten belirtileri başlamıştı. Hemen bir tane ambulans çağırdık, hastaneye getirdik. Hastanedeyiz, hastanedeyiz şu anda. Yok yok, bir şey yok. Yok, merak etmeyin, bir şey yok. Zaten serum bağladılar. Sadece zehirlenme belirtileri gösteriyordu zaten. Yok, şu anda hiçbir şey yok. Ettiler tabii. Nabzını ettiler, kontrol ettiler, hiç merak etmeyin. Ettiler, merak etmeyin. Ha yok yok, biz zaten 2 saate geleceğiz. İsterseniz hiç hareket etmeyin siz otelden. Tamam, tabii ki söylerim. Söylerim, merak etmeyin, tamam. Tamam. Tamam, hemen gidiyorum, söylüyorum, hiç merak etmeyin, tamam. Tamam, rica ederim, ne demek, hoşça kalın. Bay bay.
3-4 saat sonra çıkacaksın bebeğim. Yine seninle koşacağız. Yine seninle eğleneceğiz. Yine ben sana şakalar yapacağım. Yine yapacağım bebeğim. Yine benim bir tanem. Oy kuzum, sen şimdi rahat et. Güzel güzel dinle, yanındayız. Yani ondan kurtulduğuna çok sevindim. O olayı çok hafif atlattı. Daha Allah korusun daha büyük şeylere sebebiyet verebilirdi.
Çok mu kaldım ben, ne yaptım ki bilmiyorum ki, bayıldım, şöyle ne yaptım bilmiyorum ama sadece hala buralarım acıyor.
Ah. Hayır, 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 hiçbir şey. Evet, sadece bayıldım, bir hastaneye getirdik. Sadece, sadece canımsın sen benim. Canım arkadaşım benim. Yine eğleneceğiz, diskoteklere gideceğiz, yine kaçacağız.
Ay.
Yönetmen bizi görmeden gece kalkar gideriz. Tamam mı bir tanem benim? Bizim efsane yönetmenimiz bizi görmeden.
Ben bir iyi olayım da inşallah kendime gelip sağlık çok önemliymiş.
Ay. Tabii her şeyin başı bir tanem.
Mahvoldum ben, nasıl böyle?
Her şeyin başı bebeğim. Her şeyin başı sağlık bir tanem. Ama biz hepsini yapacağız seninle bunları. Canım benim. Ha, Burcu da geldi.
Bayağı da var.
Ay iyi gözünüzü açmışsınız en azından ha.
Oo, daha nasıl? Ay
Evet, evet.
Yakaladım sizi, gözünüzü açmıştım.
Burcu.
Evet, evet, çok iyi, çok iyi.
Burcum, Burcum, ay canım benim.
Evet, evet. Ay.
Ya ben ne yaptım? Ne kadar kaldık biz burada? Ne oldu? Ben bilmiyorum, ne yaptım bilmiyorum.
Hiçbir şey değil. Sadece bayıldın, getirdik seni buraya, serum takıldı.
Ay ya.
Safiye Hanım bu arada Bülent Hanım geçmiş olsun dedi. Gelmek istedi ama yani artık gerek yok dedim çünkü zaten hani biz 2-3 saate kadar da çıkmış olacağız.
İyi, evet, iyi, evet, iyi haberlerini aldık.
Ay canım benim.
Söyleseydiniz Bülent Hanım, o da çok şimdi üzülmüştür.
Sakın. Ay canım benim oğluma söylemeseydiniz.
Oo.
Kızıma
Ama haber vermesek o da olmaz, niye vermedin derdi. Ya canım ağlama lütfen. Oy bebeğim benim, oy bebeğim benim, canım arkadaşım benim, canım arkadaşım. Elleri de nasıl güzelmiş, elleri de nasıl güzelmiş, canım arkadaşım benim.
söylemediniz değil mi benim oğluma?
Hayır, kimseye söylemedik. Hayır, hayır, oğlunuza söylemedik, kimseye söylemedik. Ağlatma bizi lütfen şimdi, lütfen. Lütfen, lütfen. Zaten hiçbir şey, hayır hiçbir şey olmadı bebeğim.
Keşke yemeseydim.
Hiçbir şey olmadı. İnan ki hiçbir şey. Bak sadece serum takıldı bak. Çok şükür çok güzel haberler aldık. Çok şükür bir tanem, çok şükür. Çok şükür. Zor bir anlar yaşadı Safiye Hanım ve midesi yıkandı. O an uyanırken oğlu geldi aklına. Çok duygusal anlar yaşadı. Beni de ağlattı. Yani çok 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 duygusaldı, çok duygusaldı. İşte insan o zaman daha çok bağlanıyor birbirine. O an benim yani çok canım arkadaşımdı. Bana bütün yaptıklarını unutuyordum. Unuttum hatta o an. İlk aklına oğlun geliyor değil mi? Ah canımsın benim.
Oğlum geliyor, kızım geliyor tabii oğluma.
Kızınız, torunlar, ah canımsın benim. Ah canımsın benim.
Hasta benim oğlum duymaz.
Ay duymaz, duyurmayız. Hayır, hiç merak etme. Asla duyurmayız bir tanem, asla.
Tabii ki hasta olduğu için onun her şeyi duymasını istemiyorum. Onun atakları var, atak geçirir diye. MS hastası çünkü. Her şeyi ben söylemem, ondan saklarım, ederim. Üzüntülü hiçbir şey söylemem. Ona hep keyifli şeyler söylerim. Ağlar çünkü. Her gün görüntülü konuşuyoruz. 2 gün konuşamadık oğlumla. Orada görüntülü konuşamadık. Çok merak etmiş. Çok.
Hadi sen şimdi bak, bunları düşünme.
Boğazım acıyor, ne yaptılar ki boğazıma?
Of, ay boğazına hiçbir şey yapmadılar, hayır. Herhalde şey yaptı.
Çok fena oldum.
Ay Allah'ım, ay Allah'ım, ay Allah'ım.
Herhalde midemi mi temizlediler, ne yaptı?
Nereden yedirdim, nereden yedirdim ben? Ben acıyor.
Boğazım çok acıyor. Evet.
Of, bir tanem benim.
Bir şey mi yaptılar?
Ay, ay.
Tamam, şimdi hepsi geçecek. 3-4 saat içinde inan bana hepsi geçecek bebeğim. İnan bana. İnan bana. Arkadaşına inan, tamam mı benim gülüm? Tamam mı bir tane?
Tamam peki, sağ ol.
Tamam bebeğim, hiç merak etme. Gideceğiz, eğleneceğiz, bineceğiz o kaykaylara. O demir vurdu ya, mosmor yapmış dizimi. Hani sen böyle şeye bindin ya arabalara. Dizimi mosmor yapmış herhalde, bir ayda geçer.
Güldürme şimdi.
Güldüreyim biraz seni. <laughs> Canım benim.
Safiye Hanım ben çıkış işlemlerini yapayım geleyim hemen, tamam mı?
Tamam Burcu, sağ ol. Ne zaman çıkacağız?
Hemen hemen 2-3 saat içinde seni alıp götürüyoruz.
Tamam peki.
Nereye gitmek istersin? Nereye gidelim? Söyle bakalım bana hadi. Nereye gidelim canım arkadaşım?
Nereye gideyim?
Heh.
Ben bir kendime geleyim de ondan sonra
Ama şimdi söyle, plan yapalım. Aa bir dakika. Planlar yapalım. Yine yönetmenden kaçarız gece yarısı. Bu sefer bak çıkalım, tamam mı? Biraz kendine gel. Ondan sonra o güzel elli arkadaşım benim, canım arkadaşım benim. Biz yine kaçarız eğlenmeye.
İnşallah.
Ah canım benim, ah canım benim, ah canım benim.
İnşallah kendime geleyim biraz.
Ah bir tanem benim. Sen benim bir tanemsin, canım arkadaşımsın. Ah benim bir tanem, benim bir tanem. Ah. Çok şükür 5-6 saat içinde toparlandı ve yani kurtuldu.
Ay, canım benim.
Nasıl? He?
Güzelim, tanem.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Faik Bey.
Safiye Hanım'ın zehirlendiğini duydum. Duyar duymaz da zamanım da müsaitti. İlk uçağa bindim geldim.
Bir tanem.
Ya sana sürpriz yapayım dedim. Bu Vietnam'ın Allah canını ala bu Vietnam.
Ay, ay güzelim ya.
Ne oldu ya böyle?
Ay sorma sorma. Ay canım benim, sürpriz yapmış benim canım.
Çok uzakmış kız bura. Çok uzakmış bura.
Ay canım benim, çok uzak tabii, çok uzak.
Vallahi, vallahi hiç. Bir çıkıp geleyim dedim.
Ay ay güzelim benim.
Orada nasıl oldu hayırdır?
Ne kadar duygulandım. Ay kurban olsunlar seni verene.
Ha, rüzgar. Ne oldu?
Canım Allah'ım, canım.
Geçmiş olsun.
Ay sağ ol. Ay ne yaptım biliyor musun?
Ha.
Sokakta çekim. Ay sokakta Banu'yla şey yaptık. Dolaşırken işte bir şeyler vardı.
Ha.
O oranın hası, oraya has şeyler yani, Vietnam'a yöresel yemek.
Yöresel yiyecek. Ha.
Oraya bir bakalım tadına dedim. Sonra bir batırdım işte o deniz ürünleri gibi böyle bir şeysi var, sosu var.
Sen he.
Ay daha ucunu ısırdım. Faik, nasıl bir koku, nasıl midem bulandı. Benim alerjim var ya biliyorsun.
Manyak mıymış? He.
Benim alerjim var tabii bazı deniz ürünlerine karşı. Onun şeyinden yapılmış herhalde, kabuğundan mı? Ben de yemez olaydım. Nereden yedim, nereden yaptım? Allah'ım ya Rabbim.
Ha.
Tavuk. Bak içi çok güzel.
Onun kokusu, onu böyle daha dilime değdirdim. Böyle bir midem bulandı. Bir midem bulandı. Azıcık ucundan ısırdım.
Allah Allah. Ben de çok farklı bir şey var zannettim ya.
Ay mahvoldum, ay öğür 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 öğür.
Ama telefonda
Nasıl biliyor musun, anlatamam. Bağırsaklarım, ağzımdan, karnım. Yani anlatamam sana.
Allah Allah.
Derin nefes alın, onu da düşünmeyin biraz.
Ay midem, benim çok midem bulandı.
Konsantrasyonunuzu başka bir şeye verin. Tamam, tahmin ediyorum, tahmin ediyorum.
Ay bir dakika, bir anda çok fena oldum.
Eyvah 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 Burcu.
Ay ay.
Ay.
Eyvah Burcu, eyvah bebeğim, eyvah.
Aa.
Alerjisi varsa alerji çok kötü bir şeydir.
Yok ama kusmuyor, kusmuyor daha.
Allah'ım.
Ben bir ambulans çağırayım mı? Bir dakika. Ben bir ambulans çağırayım Safiye Hanım?
Bence de, bence de ya.
Bir dakika, tamam.
Burcu bence de bebeğim ya.
Şuradan telefon numarasını alayım bir dakika.
Ay Safiyeciğim bebeğim. Şimdi biz hastaneye gideriz. Ay keşke bana söyleseydin alerji kötü bir şeydir. Eyvah. Ay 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 ay. Ay kuzum, ay bebeğim, ay. Ay.
Ben de telefonda sesi bir tuhaf geldi. Ya bu kadar basit olduğunu tahmin etmemiştim.
Hemen. Çok kötüydüm, çok.
Allah Allah. Ne?
Çok fena oldum Faik, o kadar.
Gittin geldin mi?
Ne demek o gittin geldin mi?
Yani <laughs> gidip geldin mi yani böyle bir...
Nereye?
He?
Gittim geldim olur mu Faik? Midemi falan şey yaptılar, yıkadılar, serum verdiler, oksijen verdiler. Ya o kadar kötü olmuşum ki.
Allah Allah.
Ambulans geldi, bayıldım öyle, tansiyonum düştü.
Allah.
O zaten sıcak tepemde iyice.
Ha.
Ondan sonra o da böyle oluverince çok kötü oldum.
Allah Allah.
Ay canım benim, bir tanem canım.
Allah Allah. Canım benim ya. Vallahi billahi.
Oy canım bir tanem canım.
Hocam, ben de bir şey oldu zannettim. Çok önemli de. Sigortaya falan müracaat etti.
Sana kim söyledi ya? Sana ne zaman?
Telefon açtım ya sana. Ya o gün konuştuk da nasıl diye sesi bir tuhaf geldi. Bana da bir şey bahsetmeyince ben de atlayıp geleyim dedim.
Ay sürpriz yaptın ay hayatım benim sürpriz yap.
Sana bir şey olur bir şey olursa de. Vallahi.
Benim şu anda iyi durumum.
İyi iyi.
Faik bir baktım başucumda. Beni ziyarete geldi. Gene bir sürpriz yaptı. Aramış tabii ki, zehirlendiğimi duymuş. Apar topar nasıl geldiğini bilememiş. Söylemeyin ona demiş. Yani ona sürpriz olsun demiş. Zaten Faik sürprizleri çok sever. Çok sever. Çok hoşuma gitti. Onun geldiğinde de iyileşmiştim. Ama tabii kalktığım zaman da biraz başım dönüyordu. Kolay değil tabii ki. Zehirlenmek bayağı kötü şey yaptım, atlattım. Ya bir daha asla böyle bir şey, bilmediğim bir şey asla yemem.
Kesinlikle.
Ben de zannettim ki sana bir şey olursa sigortadan bir şey alır mıyım dedim.
Ne diyorsun?
<laughs> Vallahi.
Ay aman. İşin gücün muzurluktan başka bir şey değil.
Vallahi.
Ne alacaksın sigortadan?
Niye? Yurt dışında ölümlere çok yüksek veriyorlar.
Ay Faik sen bir acayipsin. Allah Allah'ım yarabbim.
Zehirlenmeye bir şey yok.
Neye var?
Zehirlenmeye yok. Ondan dolayı hiçbir 5 kuruş olamaz.
Sigorta mı veriyorlarmış ölünce burada?
Tabii. Senin sigorta, sağlık sigortan vardı ya.
Evet.
Onunla konuştum. Özel sigortanla.
Evet.
Dedi ki eğer dedi vaka dedi ciddiyse dedi gidip gelme durumu varsa dedi iyi para alırsın deyince ben de hemen atlayıp koşarak geldim.
Ay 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 ay.
O tabii böyle çok sevindi, çok mutlu oldu. Ben yıkıldım orada. Çünkü hayallerim gerçekleşmedi. Yani 11 saatlik yol geldik gittik hiçbir şey kazanamadık yani. Bir şeye değmedi.
Ay ne derler, ne şey can derdinde, et derdinde derler. Sen de o yani ne kasap et derdinde.
Nasıl onu söyle bir? Kasap?
Ondan sonra ne can derdinde.
Evet. Kasap mal derdinde, koyun can derdinde derler.
Öyle mi derler, tamam.
He. Onda ben de böyle bir şey duyunca.
Haydi artık kafam mafam da durdu. Faik'in gelişi beni güldürdü, enerji verdi, hareketlendim. Çok neşelendim gakkoşumu görünce. Bir anda iyileştim. Bir anda gözüm açıldı. Ay Faik o kadar serum yedim ki anlatamam sana.
Vallahi mı?
Oo. Ay, söyle.
Vallahi Safiye ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yani buralarda en ufak bir şey geçirdiğin dakika en büyüğünü geçir.
Ne mesela?
Para mara yok yani. Vallahi yok böyle hiç öyle şey yok yani.
Neyin ön büyüğünü geçireceğim? Ya kriz mi geçireceğim?
Vallahi ben de o ses tonundan yok o ses tonum tuhaftı ya.
Öleyim mi istiyorum Faik? Ay çok kötüydüm. Ben şimdi biraz kendime geldim. Ya saçımı başımı düzelttim. Biraz makyaj yaptım kendime geleyim diye.
Vallahi Safiye ben bu kadar yolu bir şey düşer diye geldim ama hiçbir şeyle karşılaşmadım.
Ay. Ay senin işin gücün muzurluk, para mıdır nedir?
Allah canımı alsın ki.
Ay ne?
Sigorta şirketi dedi ki Faik Bey durum ağırsa bas git dedi, durma burada dedi.
O ne demek?
Yani senden dolayı bir şey olursa parayı bana verecekler. Sağlık sigortanın primini ben ödüyorum ya.
Ay. Ya sen beni şimdi düşünmüyorsun da parayı...
Hayır bu kadar ağır ağır olduğunu tahmin hafif karşıladım.
Hay işin gücün muzurluk ya. Git şuradan bana bir su verdi.
Ya hayırdır?
Hadi Allah aşkına git başımdan.
Safiye ben 11 saat yol geldim sana burada hizmetle ben edeceğim ya.
<laughs> Hayatım ama sen beni öldürüyorsun, sigortada gözün.
Hayır bana dediler ki sigorta dediler çok yüksek para veriyorlar dedi. Sesin de tonu farklıydı ya.
Ha yabancı ülkelerde doğru.
Hemen ben. Tabii.
Kaza geçirirsen, hasta olursan, ölür mü ölürsen bayağı yüklü bir şey alıyorsun.
Tabii. Tabii. Tabii.
Yani sen benim ölmemi istiyorsun.
Tabii onun yok ya Allah korusun böyle bir şey çıkacak diye tahmin ettim. Ben ama çıkmadı. Umduğumdan <laughs> altında kaldım. <laughs> Allah canımı alsın.
Vallahi billahi adamı ayıltırsın sen ha, bayıltırsın.
Ya. <laughs> Dur sana su mu getireceğim?
Hayret bir şey. Git su getir bana hadi ya.
Su paralı mı burada?
Neydi paralısı Faik?
Nerede su?
Allah Allah, git buzdolabından.
Dışarıdan alıp